<laughs> Yaprak dökümünde şimdi Leyla ağlıyor. Bacısı kaçtı diye neyse Şevket tuttu diyor ki kendine gel diyor. Seneye bu zaman bunları hatırlamayacağız bile. Dedim ki çünkü evet daha büyük boklar yiyeceksiniz. <laughs> Bugünlere dedim şükredeceksiniz. Bugünleri hatırlamayacaksınız bile. Bir de öyle teselli verin ki seneye bugün bunları hatırlamayacağız bile. Çünkü abim bankayı soyacak. O arada başka işler becereceksiniz. Necla'nın kaçtığını unutup gideceksiniz zaten. Ay karnım ağrıdı gülmekten. Bu ayağımın hızı yemin ederim arabaya bedel. Oh. Öyle hızlı adım atıyorum ki bir çırpıda gittim geldim hallettim işlerimi, şükürler olsun. Evet, kablolu kulaklık kullanıyorum. Evde iPad'im olmasına, iPad mi diyordunuz, neydi o kulaklığın adı? Ona rağmen ben kablolu kulaklık seviyorum. Sanki öbür türlü ben dinleyemiyormuşum gibi geliyor. Süpürgede de aynı. Ne kadar şarjlı olursa olsun kablolu süpürge benim için apayrı. Ama ben manyağım, boş verin siz beni işte. Gittim hallettim işlerimi. Şimdi eve gidiyorum. Daha kayfaltı bile yapmadım. Şekerim düştü. Şöyle güzel bir tahinle pekmez karıştırayım da ekmeği bir bana bana bir çayımla içeyim. Allah sen bilirsin. Ama evimin tertemiz oluşu. Sabah bir uyandım ki her yer pırıl pırıl. Oh, 2 gün boyunca lokeldeyiz. Evde hiç iş yok.
Çayı sapsarıydı. Beni bir daha niye yoruyorsun?
Ben bir şey dedim mi?
Niye yoruyorsun?
<laughs> Tamam ben bir şey dedim, burası güzel olmuş zaten. Dedim ki halının genelini makineyle yıkadım yoksa sadece ucunu mu yıkadın?
Hayır, genelini.
Halıyı seren de böyle bir şey görmedim yani. Bir halı düzleşmemişti bile.
Akşamları daha güzel duruyor biliyorsun ki.
Gamze bana diyor ki madem beğenmeyeceksin beni niye yoruyorsun? Ama o şeyde sana da bir şey aktivite.
Evet. Hayır.
Öyle olur mu?
Hayır. Kabul etmiyorum.
Ama aşkım vallahi içime hiç sinmedi.
Tam sinmiyorsa bana bak.
Serdim ya böyle bir şey. Geçen sefer ben yıkadım, sen ne dedin? Kadir halı nasıl ışıldadı.
Ama akşam.
E dün de akşamdı.
Gündüz, gün akşam yine öyleydi.
O gün de akşam yıkadın. Akşam yıkadı.
Pırıl pırıldı.
Hayır işte akşam bana hiç pırıl pırıl gelmedi. Diyorum ki bu Gamze halının sadece bir ucunu mu yıkadı? Yani şey.
Tamam, erkek gücüyle benim gücüm bir olmayabilir ama
Yo makine gücü. <laughs> Sen belki bir yeri bir kere geçtin, ben 3 kere geçtim aşkım orası.
doğrudur, orası olabilir ama beni niye yoruyorsun bir kere de olsa?
Bir tanem bu senin. Ama olur mu, sen de öğrenince işte beraber.
Alo kapağı açma ya. Yine her zamanki gibi son dakika.
Az solistlerimiz
Az solist, az solist. Gel bugün Sevgi ablam döktürmüş. Öyle normal lokeller gibi değil bu sefer. Baksanıza Sevgi Hanım yapmış şovunu.
Bayburt sofrası, Bayburt sofrası.
Her zamanki halimiz.
Annem yolda dedi ki ne de olsa Bayburt'tu dedi hemşerim.
Bursacık hoş geldin.
Döktürmüş vallahi Sevgi abla.
Senin diyet ne olacak?
Ben yemeyeceğim, aç değilim.
Aa.
Vallahi evde yedim. Sevgi ablaya dedim ki Sevgi abla kotayı sen yükseltiyorsun bu masalarda.
Her sefer. Neyse ki en son hep ona geliyoruz da.
Gamze şunu biraz daha
Hayır ben de alacaktım şimdi almaya çekiniyorum.
Bütün lokeller bittikten sonra.
<laughs>
Beyza masaya oturmuş TRT'deki Gezelim Görelim programını sunan kadın gibi diyor ki bu ne?
Ama anlamadım.
Bu ne? Nesli tek tek tarif ediyor. Lord olması bilmem ne.
Neslihan ablacığım.
İlk defa mı görüyorsun Lord olmasını?
Ama vallahi bilmiyordum, yemin ederim. Ben bunu ya, lahana sarması falan sandım.
Hasuta?
Her gün yapıyoruz dedi, yalan konuşuyor.
<laughs>
Anneciğimin yöresel yemeği. Ha bu ne mesela, hasuta diyor. O ne be?
Daha önce görmedin mi?
Aa, ilk defa
Ben tatlı.
Arada yapıyordu ya.
Annem arada yapıyordu.
Şunu biliyorum.
Ne o?
Onu biliyorum.
Ünlü teyze yapıyordu zaten.
Cemile'nin en sevdiği şey o da. Sevgi ablam bugün Bayburt sporu konuşturtmuş.
Yok. Ellerine sağlık Sevgi abla.
Birazdan da içeriye artık Bayburtlu bir sanatçı girer.
Bayburt'a gittik geldik.
Akşam oldu. Neydi kız o? Akşam oldu ay vurdu da görün gelin Bayburt'u.
Nurettin Bay'ı çağırsaydın.
Yalnız az önce bir şey fark ettim. O kadar çok nişan, düğün, kına oldu ki biz uzun zamandır lokallerde hiç halay çekmiyoruz. Eskiden işin, uşun, başı muhakkak halaya oturuyorduk. Uzun zamandır lokallerimizde bir halay sessizliği var. Çünkü aylarca davul zurna sesi ciğerimize kadar işledi. Elli ayaklı adam. Senin kocan takmaz mı? Ay salonun bir yerinde avize var, öbür tarafında yok. Kabir karanlığı gibi. Çayıma şeker atacağım göremiyorum.
Ya daha orada görmüyor musun sen?
Abart.
Orada ne alakan var?
Kör göz.
Gelmiyor mu? Ha yok.
Asıl kaos şov burası işte.
Kadir o
Kapşonluğunu da geçiriver.
Diyor ki ben ne bileyim dedem öyle. Ha dedesi mi?
Yok.
Ne oldu?
Anlatamıyorum ki. Bizim mahallede bir tane abi var, tamam mı? Yufkacı. Rahmetli dedem birinden yanlış öğrenmiş. Nasıl öğrendiyse. Bizim mahalledeki dedi yufkacı ölmüş dedi. Ben de aa dedim, şaşırdım. Nesli'ye dedim ki kız dedim bizim pazardaki yufkacı ölmüş dedim. O da şaşırdı. Diyor ki ben onu geçen hafta gördüm, yaşıyordu. Neyse bir zaman geçti.
101'de sıradaydı. Fotoğraf.
Bana fotoğraf düştü ki bu yufkacı ölmemiş. Dedim ki herhalde senin ikizine. Dedeme dedim ki bir daha lütfen dedim altı dolu olmayan dedikoduları bize getirme. Pazardaki ya. Başladı kızım.
Hele küçük. Küçük kız nereye gidirsen desin.
Çörek yedirem, çörek yedirem. Sana neyse kara gedirem. Kendime dost taparırım.
Zamlandırmış.
Dur dur.
750 lira yapmış.
Deseydin kim verecek sana?
Dedim kim verecek?
Gülme köpek.
750
Biraz sonra indirim
Kadir abi Beyza yok diyor. Beyza'nın üstünde ağırlık varmış arkadaşlar.
Park yerlerinde.
Parası
Boşta bir yandan belini kapatıyor Beyza'nın.
Açık her yeri bak.
Ne yapayım kafam?
Sonra niye bana nazar değiyor?
Hiç görmedim mi?
Ha yok. Oranı buranı
Gördün mü? Bir kere kim?
Sormayın garibe, yol nereden?